Klasik tekne severlere 1998 yılından beri hizmet veren ve ürettikleri teknelerle müşterilerine denizde keyifli vakit geçirmeleri için her türlü konforu sunan AG Marine, tamamen yerli üretim olan AG29'la da deniz tutkunlarının ilgisini çekmeye devam ediyor. AG29'un detaylarını AG Marine satış sorumlusu Murat Leki'den dinliyoruz.
İçinde bulunduğumuz tekne 8.35 boyunda. Ahşap bir tekne. Bizim teknelerimiz bütün hepsi ahşap. Daha çok klasik severlere hitap eden tekneler. Klasik araba merakınız varsa bu teknelerde muhakkak müşteri oluyorsunuz eninde sonunda. Bol vernikli, ahşap mobilya havasında. İçinde bulunduğumuz teknenin bir tane küçük kamerası var baş tarafında. Günlük çıkıp akşam geri dönmek üzere, içinde fazla kalınmaya müsait olmayan, daha çok boğaz turları, işte günlük su sporları yapmak için, bir denize girip çıkmak için, balık tutmak için kullanabileceğiniz bir tekne.
Ülkemizde mega yat limanı ihtiyacının arttığına değinen Murat Leki, Ataköy Marina Mega Yat Limanı'nı beğendiklerini söyledi.
Yat parkı ihtiyacı Türkiye'de gittikçe artıyor. Dolayısıyla arıza talebe karşılamak için marinalar kapasitelerini devamlı genişletiyorlar. Tabii ihtiyaç olduğu sürece bu tip güzel marinalar olması çok iyi bizim için.
GİSBİR'in yaptığı çalışmalardan dolayı tüm deniz severlere büyük kolaylıklar sağladığını söyleyen Leki, mikrofonlarımız aracılığıyla GİSBİR'e teşekkür etti.
GİSBİR'i takip ediyoruz. Bu Türk bayraklı teknelerle ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı çok hem müteşekkiriz hem de kolaylık sağladığı için yat severlere, tekne severlere çok yararlı bir çalışma olduğunu düşünüyorum yani. Bu Türk bayrağı geçişlerde de çok ciddi talebi arttırıcı yönde şeyler oldu. Bizim zaten sularımızda da arzu ettiğimiz şey yabancı bayraklı tekneden çok kendi bayrağımızı taşıyan teknelerin karasularımızda dolaşması kadar normal bir şey yoktu. Bunun da yavaş yavaş yürürlüğe girdiğini görmek bizleri sevindiriyor tabii.